Pharmetic Girişimci Eczacılar Derneği Yönetim Kurulu üyesi Eczacı Ümit Ferzan Özgörür şu anda hattımızda. Ee, şimdi tabii şunu soracağım. Size Ümit Bey mi diyelim, <laughs> Ferzan Bey mi diyelim, hangi isminizle hitap edelim?
Fer, Ferzan'ı kullanılır.
Peki Ferzan Bey, günaydın, hoş geldiniz.
Merhaba. Günaydın, hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Ee, Ferzan Bey, şimdi e, ben bir süredir burada yayınlarda da anlatıyordum. Tabii doktorların e, çalışma ortamının çok riskli olduğunu ama aynı zamanda eczacıların da e, böyle bir risk altında olduğunu söylüyordum. E, ne zaman bir eczaneye girsem, e, bugüne kadar girdiğim her eczanede çalışanları hep mümkün olduğunca kibar bir dille de uyarmaya çalıştım. Kendi güvenlik önlemlerini alabilmeleri için. E, benim annem babam eczacı, ikisi de. Ee, evet evet e, emekliler tabii, e, şu anda çalışmıyorlar ama böyle bir hassasiyetim var benim bu konuda.
Gerçekten mi?
E, şimdi sizden dinleyeceğim ben, ne gibi e, tedbirler alabiliyorsunuz veya bir genelge mi gerekiyor acaba İçişleri Bakanlığı'ndan tedbir alabilmeniz için?
Ee, İçişleri Bakanlığı'ndan bir genelge gerekmiyor. Ee, ama her eczanenin bunu kendi özelinde yapması gerekiyor. Ama zaten bu e, olay başladığından beri hani yaklaşık işte iki haftadır e, hem üst meslek gruplarımız, işte Türk Eczacılar Birliği, Eczacı Odalarımız, hem de bizim gibi Pharmetic Girişimci Eczacılar Derneği gibi sivil toplum kuruluşları hani üyelerini bu konuyla ilgili sürekli bilgilendiriyor. Eczaneler bu dönemde hakikaten çok yoğun bir özveriyle çalışıyorlar. yedi yirmi dört çalışıyorlar. Ee, gerçekten hem eczacılar hem eczacı teknisyenleri arkadaşımız çok büyük bir özveriyle şu an gayret gösteriyorlar. Bizim kendi özelimizde şu an ne yapmamız gerekiyor? Çoğu eczanede zaten şu an bunu yapmış durumda.
Hı hı.
Ama eminim yapmış olmayan, olmayanlar vardır. Onların da biraz daha dikkat göstermesi gerekiyor. Eczanelerimizi sık sık havalandırmamız gerekiyor. Bir numaralı şey bu.
Hı.
Herhangi bir klima kullanıyorsak o klima filtrenin temizliğine dikkat etmemiz gerekiyor. Bu dönemde normalde biz eczacılar olarak hep hani hastalarımızın yanında e, beraber işte hani hem dertlerini dinliyoruz hem derman olmaya çalışıyoruz ama biraz bu arada mesafemizi, sosyal mesafemizi korumamız gerekiyor.
Doğru.
Bu da işte uzmanların belirttiği gibi minimum bir bir buçuk metre.
Hı hı.
Bunda ne yapıyoruz? Bankolarımızın önüne çeşitli bariyerlerle, şerit bariyerler çekiyoruz.
Hı.
Yani herhangi bir imza durumunda işte belli bir ön tarafa bir sehpa üzerinde veya bir banko üzerinde imzayı alıp yeterince o bir, bir buçuk metre mesafeyi aşmamamız lazım. Eczanenin içerisine e, bu ilk e, virüsün açıklandığı gün, yani geçen hafta çarşamba günü yanılmıyorsam çok yoğun oldu, çok yoğunluk oldu eczanelerde bir anda.
Hı.
İşte böyle bir şey biz hazırlıklı değildik. Bir anda eczanenin içi çok doldu. İşte hemen belli kararlar alındı. E, eczanenin içerisinde maksimum üç hasta olmasına dikkat ediyoruz. Ve o hastaların da aralarında belli o bir, bir buçuk metre mesafeyi korumasına dikkat etmemiz lazım. Ee, eğer içeride üç hastadan fazla hasta varsa diğer hastayı dışarıda bekletiyoruz.
Hı.
Hatta şu an e, Eczacı Odamızın aldığı bir kararla, Bursa Eczacı Odası'nda aldığı bir karar, nöbetlerde dışarı bir kapı koyup içeri hasta almadan hizmet vermesi planlanıyor.
Yani bu şey gibi mi? E, diyelim bir kepenk var, arada bir boşluk var, oradan bir e, alışveriş gibi mi?
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Yani bu Bursa Eczacı Odası'nda almış olduğu bir karar. Henüz tüm Türkiye genelinde olan bir e, karar değil ama şu anki mevcut olan uygulamayı söyleyeyim ben size.
Hı hı. Hı hı.
Eczanelerin çoğu bankoyla e, hastalar arasında belli bir şerit çekti.
Evet.
Bir, bir buçuk metre mesafeyi korudu. Tüm eczane personeli maske, eldiven kullanıyor.
Evet.
E, çünkü dikkat etmemiz lazım. E, şu an hani aldığımız önlemler bunlar. Ve eczanenin sürekli çamaşır suyuyla işte hani dezenfekte etmemiz gerekiyor, temizlememiz gerekiyor, havalandırmamız gerekiyor.
Bunları ben... Hı hı. Hı.
Eğer özel bir durumda eczane içerisinde izolasyon yaratacak, bu her eczanenin fiziki şartı buna yeterli olmayabilir ama ayrı bir alan yaratmamız gerekiyor. O bölgeyi izole hale getirecek herhangi bir hastalık şüphesi olan veya hastalıkla ilgili bir belirtisi olan bir hasta geldiği zaman onu ayrı bir izole olan bölgede tutmamız gerekiyor.
Hı.
Şu anda eczanelerle ilgili e, şöyle bir şey de var. Hani gerçi daha önceki görüşmemizde Doktor Bey de bunu söyledi. Hani ben yeniden onu hatırlatmak istiyorum. Raporlu hastalarımız, yani kronik hastalığı olan, raporlu ilacı kullanan hastalar herhangi bir aile hekimine gitmeden eczanelere direkt başvurup ilaçlarını bir aylık dozda reçetesi olarak temin edebilirler.
Hı hı. Hı hı.
Bu çok önemli.
Bu önemli.
Çok fazla önemli. altmış beş yaş üstü hastalarımızın da bunun tabii bu, bu genelgeden sonra şu an işte dışarı çıkamadığı için yakını veya herhangi bir dostu onun adına gelip T C kimlik numarasıyla ilacını alabilir.
Hı hı. Hı hı.
Bir aylık dozda ilacını alabilir.
Ha, bu da çok önemli. Hı.
Tabii tabii yani her, işte oğlu, kızı, akrabası, herhangi bir yakını da onun adına bir sistemden bunu girip kendi T C kimlik numarasıyla bir aylık dozda ilacını alabilir.
Hı hı. Hı hı.
Bu çok büyük bir kolaylık. Ee, o şekilde.
Peki e, şimdi tabii bazı eczanelerin e, fiziki şartları sizin de söylediğiniz gibi uygun değil. E, bence yani benim e, naçizane ben gittiğim eczanelerde söylüyorum. Bari diyorum dışarı bir işte perde, kepenk veya buna benzer bir uygulama yapın. Çünkü diyorlar ki bu tarafı biz kapatamıyoruz. İşte O T C ürünler var vesaire, oraya gitmemiz gelmemiz gerekiyor. Engel olamıyoruz. E, bu, bu engelin bence bir şekilde e, İçişleri Bakanlığı şimdi marketlerle ilgili bir genelge yayınladı dün gece.
Evet, bir, bir, dün gece yayınladı. Evet, evet.
Ha, dedi ki yani onda biri oranında, metrekarenin onda biri oranında.
Metrekarenin şeyine göre, evet.
Ha, evet, yani bence bir eczanelere de sanki böyle bir uygulama, e, yurt dışında Avrupa'da örnekleri var, Almanya'dan, İtalya'dan, böyle bir şey getirilmeli. Hem sizin sağlığınızı korumak için hem içeri giren e, vatandaşın, hasta olmayan vatandaşın sağlığını korumak için.
Evet, olabilir.
Peki, evet.
Olabilir. Yani şu an bizim ama tabii en en dikkat etmemiz gereken şey eczane içerisindeki metrekaresine göre hasta sayısı.
Hı hı.
Yani e, bazen nöbetlerde yirmi yirmi beş metrekare bir eczanenin içerisinde on beş yirmi tane hasta oluyordu. Yani inanılmaz yoğunluklar yaşanıyordu.
Hı. Hı.
Şu an bu tabii bu şeyle, öneriyle ve uyarılarla bunun önüne geçildi. Yani eczanenin içerisinde her eczane bir metre, bir buçuk metre arayla hasta aldığı zaman ve üç hasta dışında hasta kabul etmediği zaman bir sorun olacağını düşünmüyorum. Ve hastane, yani eczane personelinin de kendini koruması için maske, eldiven, bunun kullanımına dikkat ettikten sonra inşallah hep beraber bu sorunu aşacağız.
Ferzan Bey, toplam İnşallah inşallah.
Bahar, bahar gelecek inşallah. İnşallah.
Toplam yirmi yedi bin e, eczane var deniyor, öyle mi? Yani e, toplamda yaklaşık seksen bin çalışan falan var diyebilir miyiz eczanelerde?
Doğru, doğru. Doğru, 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 doğru.
Doğru.
Yani ortalama bir eczanede, bir eczanede ortalama üç personel olduğunu düşünürsek, hani bir personel olan eczanede var, sekiz on tane çalışan olan eczanede var.
Dolayısıyla hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ortalama üç dersek doğru. seksen yüz bin civarında bir e, popülasyon.
Peki e, iki şey soracağım size. E, bir tanesi ilaç ismi istemiyorum lütfen. E, bir tanesi en çok sorulan Heh, e, en çok sorulan şey ne şu anda size geldiğinde e, insanlar ne soruyorlar?
Hı hı. Ben değinecektim zaten o konuya. Ya şu an e, biz zaten yaklaşık on gündür tamamen işte maske, el dezenfektanı ve en önemli şey bağışıklık sistemi.
Hmm.
Yani immün sistemi destekleyen ürünlerle ilgili biz şu an hizmet veriyoruz.
Hı hı.
Hakikaten bu dönemde hastaların kullanması önemli. İlaç ismi vermeden etken madde olarak söylüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bu dönemde hastaların C vitamini, propolis takviyeleri, beta-glukan takviyeleri, ekinesya takviyeleri, bunların kullanmasının hem yaşlı, hem çocuk, hem yetişkin her bireyin kullanması gerektiğini öneriyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Bağışıklık sistemini desteklemesi için. Yani multivitamin demiyorum.
Hı hı. Hı hı.
İmmün sistemi, bağışıklık sistemi destekleyecek ürünler kullanılması lazım.
Peki e, şunu da soracağım. E, en çok fiyatı artan ne oldu? Maskeler mi mesela fiyat yükseltti en çok?
Maske, dezenfektan, yani bunların şu şekilde çok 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 fiyatı arttı.
Hı hı. Hı. Bulunması zor olanlar.
Ateş ölçerler İnanılmaz arttı.
Hı. Hı.
Yani inanılmaz arttı ve şu an piyasada da yok. Yani şöyle örnek vereyim size. Bundan iki ay önce, iki buçuk ay önce yüz liraya, yüz yirmi liraya bizim tüketicilere sunduğumuz ateş ölçerleri biz şu an eczaneler olarak dört yüz beş yüz liraya bulamıyoruz.
Oo.
Yani inanılmaz rakamlar.
Çok, evet.
Daha sonra şey dezenfektanın bu şekilde olmasının nedeni alkol fiyatlarının artması.
Tabii alkol arttı.
Ama şu an bir genelge yayınlandı.
Hı.
Yani Türkiye Eczacılar Birliği'nin çok fazla merdiven altı ürün var. E, Belli formülasyonda biz eczacılar eczanelerimizde biz dezenfektan üretebiliyoruz.
Hı, evet.
Eskiden bizim bir sınırlamamız vardı. Yani ayda iki litre alkol alabilme hakkımız vardı. Magistral tabir ettiğimiz, siz eczacı çocuğuysanız bilirsiniz.
Evet, evet biliyorum.
E, magistral yani hazırlama ilaçlar, dermatologların yaptığı ilaçlarda kullandığımız preparatlarda biz bu alkolü kullanıyorduk.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Ama şu an o kısıtlamayı bakanlık kaldırdı bu dönemde. Yani eczacıların alkol almasında herhangi bir sıkıntı yok ama tabii piyasada da şu an alkol bulunması zora düştü ve aynen öyle çok pahalı.
Yok ve pahalı. Hı hı.
Fiyatları arttı. Maske konusuna gelmek istiyorum. Şimdi maskede yeni bir e, Bir şey genelge yayınlandı. Hani belki haberiniz vardır. Bu N doksan beş standardındaki yani F F P iki, F F P üç maskelerin reçete temininde eczanelerden temin edilmesi.
Evet, evet, evet. Hı hı.
Bu çok doğru bir şey. Neden? Çünkü e, şu an herkes, hani bilinçli bilinçsiz herkes onlardan almak istiyor, stoklamak istiyor. Bu doğru bir şey. Bu maskeler, özel maskeler, C standardı, standardında olan bu maskelerin sağlık çalışanları ve hastayla doğrudan temas eden kişilerin bu maskeleri kullanması lazım. Normal sağlıklı bir bireyin dışarıda dolaşırken, yani ben sokaklarda görüyorum F F P iki, F F P üç standardında maskeyle dolaşmasına gerek yok.
Hı hı, hı hı. Evet.
Herhangi bir basit cerrahi maske takması yeterli. Cerrahi maskeyle herhangi bir kalabalık ortama girerken veya hani yoğun bir popülasyona girerken kullanması doğru.
Hı hı.
Yani dışarıda şu an kullanmasına gerek yok. Çok fazla bir bilinçsiz bir şey var, kullanım var.
Doğru, bunları evet. Hı hı.
O yüzden hani Sağlık Bakanlığı şu an çok doğru bir genelge yayınladı. Bilim Kurulu çok iyi çalışıyor. Özellikle hani Ateş Hoca, Ateş Kara, hani müthiş, e, müthiş bir insan.
Evet, evet.
Hani biz daha önce dernek olarak da Pharmetic Girişimci Eczacılar Derneği olarak da onunla beraber hani çalıştık. Ondan çeşitli eğitimler aldık. Hakikaten kendisine hayranlıkla takdirle izliyoruz.
Biz de öyle takdirle izliyoruz. Ee, aynı zamanda e, tüm sağlık çalışanlarımız derken tabii ki e, hastanede tüm çalışanlar, doktorlar, hemşireler, e, hasta bakıcılar, bankolarda görevliler ama aynı zamanda e, aile hekimlerini de, eczacılarımızı da şu andaki özverili çalışmalarından dolayı e, biz de kutluyoruz, tebrik ediyoruz. E, size de gerçek anlamda kolaylıklar diliyoruz.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Çok teşekkürler. İyi yayınlar.
İyi günler, sağ olun.
Çok teşekkürler. Sağ olun.